Ediyorum. Değerli arkadaşlar, Nazilli Belediye Başkanı Haluk Alıcık referandum sürecinde tavrının ne olduğunu net olarak Nazilli kamuoyuna ilan etmek zorundadır. Bu tavrını net olarak ilan ettikten sonra gereğini de yapmak zorundadır. Yani benim tavrım evetse evet diyecek ve evet içinde nasıl teşkilatlar ki biliyorsunuz bu teklifi kendi partisiyle birlikte hazırladığımız bir tekliftir. Partisiyle birlikte, teşkilatlarıyla birlikte, gerekirse bizim arkadaşlar, gerekirse birlikte, benle birlikte, bizim milletvekili arkadaşlarımla birlikte evet için sonuna kadar çalışmak zorundadır. Bunu göstermek zorundadır. Ben hastaydım, ben raporluydum, yurt dışındaydım, işim vardı. Bu süreçte bunların hiçbirini kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu bir memleket için gelecek meselesidir. Bizce çok önemli bir dönüm noktasıdır. Ve Nazilli Belediye Başkanı Haluk Alıcık'ın da bu süreçte tavrını çok net olarak aynı böyle basın toplantısı düzenleyip benim tavrım evettir ve bunun içinde şu şu çalışmaları yapıyorum demesini AK Parti olarak ben bekliyorum arkadaşlar. Ve bunu şu anlattıklarımdan sonra hakkım olduğunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar.